Evet, bugün Adrian'ın doğum günü. Onun için kendi ellerimle pasta yaptım. Böylesi daha ekonomik oldu. Şimdi bunu götürüp ona verebilirim. Oh, olamaz. Saatlerce uğraştım bu pasta için ve yere düştü. Oh, bunu böyle götüremem. Yeniden pasta da yapamam. Çünkü daha fazla malzemem de kalmadı ve param da. Uf, bir de Mine'ye bir sorayım. Belki o bana yardım eder. Tamamdır.
Evet, bu sipariş de tamam.
İşte Mina'nın pastane dükkanı. Merhaba.
Merhaba.
Bugün Adrian'ın doğum günü.
Öyle mi? Çok sevindim.
Ve ben onun için senden aldığım tarifle çilekli çikolatalı pasta yaptım. Ama ben pastayı düşürdüm. Pastayı yeniden yapabilecek ne malzemem kaldı ne de vaktim var. Ne yapabiliriz?
Senin için yeniden pasta yapabilirim.
Aa, harika, çabucak yapar mısın?
Yaparım.
Tamam.
Malzemeleri alayım. Evet, şimdi pastayı süsleyeceğim. Evet, biraz da şekerleme koyalım. Çilekli, muzlu yeter diye düşünüyorum. Sarıyı da koyalım.
Kenarlarına muzlu krema yapacağım.
Muz, çilek. Aa evet, güzel bir seçim.
Evet, şimdi sıkalım. Sen pastayı neli yapmıştın?
Ben çilekli ve çikolatalı yapmıştım Mina.
Ben çilekli muzlu yaptım ama üstüne çikolata da koyarız. Biraz çikolata da koyalım o zaman. Buraya hazırlayıp pastanın üzerine koyacağım. Evet, şimdi üzerine koyabilirim. Evet Marinette, pastan hazır.
Çok teşekkür ederim. Çok harika görünüyor. Borcum ne kadar acaba ve bir de hemen ödemesem olur mu?
Sorun değil Marinette. Bu sefer pasta benden olsun.
Ama neden?
Adrian'a benden bir doğum günü hediyesi.
Çok harikasın. Çok teşekkür ederim. O zaman hemen bu pastayı da düşürmeden dikkatli bir şekilde götüreyim. Senin de selamını söylerim. Hoşça kal.
Hoşça kal.